Abi bu sabuni.
Selamun Aleyküm arkadaşlar. Şimdi de Kızıltepe'den döndük geldik. Ramazan Esin kardeşimizin yanına, onun kümesine geldik.
Abi
Gördüğünüz gibi kümesi ufak, daracık bir kümestir. Kuşları fazlalığından dolayı, kalabalıktan dolayı içinde birkaç tane seçmece uçan kuşlarından istedik. O da bizi kırmayıp bize uçan kuşlar verdi. Şimdi bize verdiği kuşların tek tek bir tanıtımını yapsın ki biz de bu kuşları mezata attığımızda kuşlarımızı unutmayalım.
Abi bu mavi cımbızlı hazır bir kuştur, uçan bir kuştur. Benim hem yerimden dolayı hem işimden dolayı fazla uçuramadığımdan dolayı elimden çıkarttım. Yoksa hani e, verilecek, satılacak bir kuş değildir. Kardeşleri de bende, annesi babası da bende. Yani götüren uçursun, çok iyi verim almazsa ben buradayım zaten.
İki gözümsün. O cımbızlı erkekti.
Bu cımbızlı erkek hani bununla dişi, bu beyaz dişiyi vurabilir.
Evet.
Beyaz dişi biraz hani
Barış'tan çeksem böyle bizi, ben de öyle yanında dursam.
bu beyaz dişi e, seferleri çok uzun olmadığından dolayı bu mavi cımbızlı uzun kaçıyor diye birlikte çok iyi gider.
Bu uzun kaçıyor dediğim mesela ortalama kaç metre gider?
Heh. Abi otuz, kırk, kırk beş.
Maşallah.
Evet.
otuz kırk metre gidebiliyor diyorsun.
Evet. Ama ben uçuramıyorum.
Kaç takla yapar?
Kaç takla? üç, dört, beş, altı.
Evet.
Hani düzenli uçuru, uçururken farklı.
Ortalama dört beş.
Aynen, aynen abi.
Ortalama dört beş takla. Bu cımbızlı gökümüz.
Evet.
Beyazımız ne yapar?
Bu beyaz da hazırdır ama beş altı aydır yatıktır. Ee, uçuramıyorum. iki metreye kadar gelir.
Evet. Evet.
Sürekli başa gelir ama başı on metre, on beş metre, yirmi metre arasında. Yani çok uzun kaçmaz bu beyazı.
Evet.
Mavi cımbızıyla çok iyi gider ama.
Aycımızın seferi çok uzun. İkisini birbirine takım olsun diyorsun.
Aynen. Evet.
on beş yirmi metre.
Evet.
Bazı seferleri on metre de olduğu oluyor.
Aynen abi.
Evet. Evet.
Miski erkek.
Abi miski erkek.
Bu, bu da uçan.
Kara olan yani.
Nar gözlü bu uçan kuştur, hazır bir kuştur, götüren uçursun. Seferlerin arasında taban da vardır. Boş konmaz. Bu da on beş yirmi yirmi beş metre arası kaçar. Çok iyi bir kuştur. Yani götüren kıymetini bilsin.
Evet. Bu da göz erkeği.
Bununla birlikte e, bu miskiyi vursun. Miski hiç uçmamış. Çok kaliteli bir kuştur. Altından çok iyi yavrular alır.
Birbirleriyle akrabadırlar.
Evet.
Tamam, güzel.
Rabalıyorlar. Bu sabuni. Bu sabuni de çok iyi, çok hırslı bir kuştur. Ee, sadece taklada mesela üç dört takla atar, bir iki takla atar. Fazla atmaz ama çok iyi çıkar. Yani seyir zevki veriyor, izlenir bir kuştur. Bununla hangi tip gider? Bu çakmaklı tepeli birlikte vurdular mı?
Kamber erkek.
Heh, aynen erkek. Bu da söküktür. Damızlıktır. Ben uçuramıyorum fazla olduğundan dolayı. Birlikte eş yaptılar mı altından iyi yavrular alır zaten. Heh. Hangisi bağlı?
Bunlar da damızlıktır. Altından yavru alıp uçurduğum oldu. Çok iyi yavrulardır. Hani dediğim gibi yerimden olduğundan dolayı maalesef elimden çıkartmak zorunda kaldım.
Eyvallah kardeş.
Götüren
Emeğine sağlık olsun. Ben bu kuşları beğendim.
sağ olasın abi.
Bu miskileri çok güzeldir maşallah.
Biz sabun ediyoruz.
Evet. Siz sabuni değilsiniz. Biz bunlara miski diyoruz. Kara olanlara miski diyorsunuz. Gerçekten çok hanım, çok muazzam, güzel bir kuş. Arkadaşımız da çok mütevazi. Yayından önce zaten dedi ki ben eksik anlatacağım. Götüren uçuran kendi mahcup kalsın.
Aynen abi.
Daha güzel oynadıklarını görsün. Ben eksik anlatacağım dedi. Allah razı olsun, çok mütevazi, çok değerli bir kardeşimizdir.
Çünkü
Sağ olsun, var olsun. Emeklerine sağlık olsun diyorum.